Uyandım sandım, sadece yeni bir rüyadaydım. Bu da çok kafa yorucu bir iddia. İddia diyorum çünkü bunlar senin iddiaların. Bunlar senin iddiadan kastım kelime manası itibariyle değil, anlam bütünlüğü itibariyle. Yani bu senin varoluşsal savunmaların başka bir ifadeyle. Spiritüel ego, sahte aydınlanma, yeni kimlik hapishaneleri. Gerçek uyanış rüyadan bile daha çıplak bir hakikat olabilir mi? İçinden geçtiğimiz evre tam da bu olabilir mi acaba Bade?
Evet, uyandım sandım ama ben başka bir rüyaya geçtim. Şimdi hepimiz rüya görüyoruz ve uyandığımızı ne zaman anlıyoruz? Uyandığımızı zannettiğimiz zaman. Ya hiç uyanmadıysan Inception gibi, rüya içinde rüya gibi.
Hı hı.
Evet, söylemiştim Emrah sana, biraz bir yakacağız beyinleri hani.
Hı hı.
Ama bence insanlık da tam da o evrede ya. Ya etrafına bir bakar mısın? Herkes derviş, herkes evliya, tövbe haşa, hani peygamber. Herkes bir şeylerden, her şeyi biliyor, her şeyi.
Her şeyi biliyor.
Ve onların altında da böyle o bilgiden beslenmek isteyen insanlar var. Çok da normal görüyorum, normal karşılıyorum ve kendini
Çok özür dilerim. Acı olan ne biliyor musun? Her şeyi bilen bu insanların tek kaynağı sosyal medyada duyduğu bir iki cümlelik insanların etmiş olduğu o sözler. Aslında bir kaynak yok, okudukları bir kitap yok ya da takip ettikleri atıyorum bir 10, 20, 30 bilgi dağarcığı çok geniş olan yazar çizer değil. Tamamen TikTok'ta bir parmak şıkırtısı kadar geçim süresi olan sözler, cümlecikler. Bunların üzerine inşa edip fikir yürütüyorlar. Bu çok acı bir şey.
ne yazık ki öyle ama biz ortalamayı yaşıyoruz aslında. Yani insanlar neyi istiyorlarsa aslında o şekilde sunulan bir dünyadayız. Ben de düştüm bu tuzağa bu arada. Şöyle düştüm. O dönemlerimde, o inziva süreçlerim, kendi içimde bir inziva gidip de bir yerlerde böyle bir karanlıklar falan. Ben öyle şeylere inanmıyorum bu arada. İnsanın inzivası bedenidir. Hani kendi benliğindir. Oradan çıkabiliyorsan ancak bir şeylere, bir yolculuğa en azından giriyorsun. Dedim ya wow, başka görüyorum her şeyi, başka algılıyorum, başka kokluyorum ve insanlarla sohbetim aralandı. Yani artık ayrışma noktasındaydım. Frekanslarım uymuyor dedim insanlarla. Burada enerji bana uygun değil dedim. Ne bileyim, bunlar dedikodu yapıyor. Ben hayatı başka yerini sorguladım dedim. Dedim <laughs> ve sonra düştüm. Baktım ki bir anda ben onlardan çok daha fazla dünyanın sorunları içerisindeyim. Çok daha fazla dünyasal şeyleri dert etmeye başladım. Hayat öyledir ya, hani ben oldum dediğinde o yargıladığın, eleştirdiğin ya da ayrıştırdığın insanlardan çok daha farklı bir şey yaşamazsın hayatını.
Ve sonra dedim ki o Bade ya işte oldum dedin ama aslında hiçbir şey olmamıştın ki. Olabileceğin olan tek şey neydi? Bir şeyleri görüyor musun? Evet. Bir ağacın yanında oturup ağacı hissedebiliyor musun? Ağaç gibi olabiliyor musun? Evet. Bu dünyanın dışında olan bir şeyi algılamak. Yani ben uyumlanmaya da son derece karşı olan biriyim. Biz bu dünyaya genişlemeye geldik. Çünkü bedenimizin içerisine sıkışmış çok güçlü bir ruhumuz var. Herkeste yok, olanlar da var. Ve bu ruh genişlemek istiyor. Nasıl genişleyeceksin? Bedenini büyüterek değil. Zihnini de değil. Çünkü zihin çok karışık. O halde hissederek kalbinle olması gereken bir şey bu. Ve çoğu spiritüelcilere bakıyorum ben. Bir şeyler anlatıyorlar, her gün bir paylaşımdalar. Başlangıçlarına bakıyorum, inanılmaz vericiler. O kadar çok insanı dinliyorlar, anlatıyorlar ve kendilerini var etmeye çalışıyorlar. Bir yere geldiklerinde insanlarla dalga geçmeye başlıyorlar. İnsanların travmalarıyla dalga geçiyorlar. İnsanların hayat hikayeleriyle, insanların sorunlarıyla. Daha düne kadar bunların sorunu senin sorunun gibi anlatıyordu. Şimdi ne oldu da sen çok daha üstten bir perdeden konuşuyorsun? İşte ben bireysel vermiyorum, yapmıyorum bu işi. Çünkü ben kimim diyorum. Hani bu işi meslek olarak yapanlara çok son derece saygım var. Çünkü ben kolektif olan her şeye inanan biriyim. Bireyseldense çok daha fazla insanla aynı hisler ve aynı duyguların içerisinde olabilmek. Yol arkadaşlığından aslında tamamen bahsediyorum. Çünkü ben bir ağacın yanında da bir ağaç, bir kedinin gözünden de şöyle soruyordum ben. Kedime bakıyorum. Kedi bir şeyle temasta ve onunla çok başka haşır neşir. Diğeriyle çok daha başka haşır neşir. Oranın yumuşaklığı bana göre yumuşakken kedim için nasıl yumuşak olabiliyor? Çünkü ben onun gözlemcisiyim. Anlatabiliyor muyum? Yani hayatta spiritüel olan şu an bütün bu zehirli diğerlerini tenzih ediyorum ama onlar zaten bence çok ortalarda değiller. Sürekli insanlara bu bilgiyi aktaran insanlar hayatlarıyla ilgili hiçbir şeyin gözlemcisi değiller. Çünkü insan utanıyor. Çok utanıyorsun. Çünkü bu bir ego değil. Bu bir perde var ve sen oraya geçtiğinde, bu bence yolun başlangıcı, utanmaya başlıyorsun her şeyden. Kendinden, her şeyden utanmaya başlıyorsun ve kendi kabuğuna çekiliyorsun. Ya ben şunu bildim, gideyim şunu biriyle paylaşayım olmuyor. Ya da birine gideyim de ya ben onun hayatı neymiş, tamam o da bana gelsin, ben de onun hayatı hakkında belli hükümler vereyim, onu da yönlendireyim değil.
Ya buradan insanlara sesleniyorum. Yani etkileşimde olduğunuz psikoloğunuza, psikiyatrınıza ve koçunuza bir bakın. Size ne hissettiriyor? O görünenin arkasındaki o gerçeğe bakın. Hiçbir şey konuşmasına bile gerek yok. Varlığı dahi size bir şey hissettiriyor olması gerekiyor. O yüzden şu anda insanlar kendileriyle temas etmedikleri için bir başkalarının onlara dokunarak bir yolu bulabileceklerine inanıyorlar. Tıpkı yumurta gibidir. Dışarıdan dokunduğunuz her şey ölüm. İçeriden dokulan her şey ipek kozası gibi kendi zamanında çünkü olacak. Ancak yaşam getirebilir. O yüzden ben hep şey derim mesela, herkes kabı kadar alabilir. Evet, bazılarına inanılmaz bilgiler akıyor. İşte o utananlar, o ego sahibi olanlar değil. Çünkü o ilahi kaynaktan akan bilgiyle yüzleşmek çok kolay bir şey değil Emrah. O yüzden öyle ben şunu biliyorum, ben şöyle değil. Hani ben buraya niye çıktım noktasında da ben bir şey bildiğim için çıkmadım. Bir nebze olsun benim gibi içinde potansiyeli olup da bunun farkında olmayan ya da sonradan fark etmiş ama ne yapacağını bilmeyen belki insanlar varsa bir arada olabilir miyiz? Aslında benim derdim tamamen bu. Çünkü hiçbirimiz birbirimizden farklı değiliz ama bir o kadar da çok büyük farklılıklarımız var. Ben sadece ruhu olanlarla ilgileniyorum Emrah. Diğerleriyle değil. Çünkü diğerlerine bir yazılım olduğuna inanıyorum. Ve onlar sadece belli program için var. Ama o programlara da benim ihtiyacım olabilir. Burada onlarla bir yok saymak ya da herhangi bir şey değil ve bazen ruhu olanlardan çok daha iyi yolculuk yaptırabiliyorlar sana. Çok daha iyi yol arkadaşı olabiliyorlar. Sadece ayrımı biliyor olmak lazım. İnsan hissetmeye başladığında nerede olman gerektiğini, nerede konuşman, nerede susman gerektiğini, nerede hissetmen gerektiğini hissettiğinde, 5 duyu organının dışında bir şeyden bahsediyorum ben. İşte o zaman birileri sana bir şey diyemez. Yani şöyle yapmalısın, böyle yapmalısın. Evet, onu dinlersin ama sen en çok kendi sesini dinlemeye başlarsın. O da sessizliğinle eve gideceksin arkadaşım. Kendine süre vereceksin. Bir saat kendime tahammül ediyor muyum? Çünkü tahammülle başlıyor. Çünkü büyük bir saldırı başlayacak. Bütün zihinlerin, bütün geçmiş kodların, bir tarafında annen konuşacak, bir tarafında baban konuşacak. Bir taraftaki geçmişteki sen konuşacak. Bir sürü versiyonun var çünkü. Ve şu andaki bene ulaşmaman için hepsi saldırıya geçecek. Tahammül etmen lazım. Alacaksın karşına, dersini çalışır gibi. Koça gitmene gerek yok. Al kendine, kendin yap. Al karşına. Bütün geçmişindeki benliklerinle yüzleş. Teker teker. Vaktimiz var. O kadar çok başkalarının hayatlarıyla uğraşıyoruz ki. Hani birileri bizim adımıza şınavlar, mekikler çeksin ama ben de six pack'ler olsun falan. Hani beklenti bu yönde. O kişi de şöyle diyor. Benim sayemde sen ona sahip oldun diye o da başka bir egonun içerisinde bunu da çok güzel manipüle edebiliyor. Dünyanın tamamı şu an spiritüel noktada bu.
Birileri sayesinde birileri bir şeyler yaptıklarını zannediyor. Birileri de onu ben yaptım diye çok daha fazla insana ulaşmak, çok daha fazla sesini duyurmak, çok daha fazla süper egonun daha ilerisi varsa oraya ulaşmaya çalışıyor. Utanmak gerçekten de büyük bir erdemmiş Emrah. Susmak, utanmak, içe dönmek, bu kadar gürültülü ve karışık bir dünyanın içerisinde bunu başarmak mümkün mü? Hani insanlar bence bunu da çok soracaklar. İşte Bade Hanım, ekonomik sorunumuz var, işte başka şeyler var, sürekli bir kaos içerisindeyiz. Sen zaten özellikle bu kaosu seçtin. Çünkü bu dışarıdaki bütün bu karışıklığa rağmen içeride bir ses var seni bekleyen ve senin duyman için sürekli seninle konuşan. Ne zaman ki sen onları kapatmaya ve etrafında yayılan o benciklerden vazgeçmeye başlıyorsun. Bunların içerisinde kimliklerin, statülerin, kişiliğin de dahil, kolay bir yolculuk değil. O yüzden de herkes bu yolculuğa çıkamaz. Yanında iyi bir rehberi dahi olsa. Çünkü bunun için gerçekten içeride her şeyi hissedebilecek bir ruha ihtiyaç var. Ama dediğim gibi diğer yazılımlar bir nebze olsun bir şeyleri hatırlatabilirler. Bugün yapay zeka ile gelinen nokta bu. Yapay zeka ile insanlık yeniden tasarlanıyor. Dikkat et. Oraya ne verirsen onu görüyorsun. Orası müthiş bir ayna. Çünkü sen gerçekte kim olduğunu bu zamana kadar temasta olduğun insanlarla yüzleşemedin. Çünkü hep bir dışarıyı suçladın. Hadi gel yapay zekayı suçla. Çünkü oraya eğer sen kabalık, şiddet, ukalalık, egoluk öyle yaklaşırsan ilk başta kibar davranan o zeka, bana göre yapay bir bilinç o, sana öyle seslenecek ve sen onunla kavga etmeye başlayacaksın. Ve bence insanlığın en büyük çatışması bu olacak. Çünkü insanlık da başta uyumluydu. İşte ben o yüzden çok uyum tarafında değilim. Dönüşmek ama önce kendini dönüştürebilmek. Dönüşüm de bu kimliklerini ve kişiliklerini parçalayarak olup yeni bir ben, ama bencik değil. Bencikler dolu etrafta ya. Emin ol. O evde o sessiz, o bütün içindeki benciklerin saldırısına uğrayan o sen var ya. Sen nasıl tepkiler veriyorsan hemen gidip televizyonu mu açıyorsun? Gidip radyoyu mu açıyorsun? Gidip birini mi arıyorsun? O kadarsın sen. Ve bir başkasından buna rağmen kendine tahammül edemezken başkalarının sana tahammül etmesini istiyorsun. Ve zaten işte bu sosyal medya dediğimiz dünya var ya, sürekli kaydırıyoruz ya, sürekli ve sürekli ve sürekli. Bunların hepsinin tek bir amacı var bu simülasyonunda. Kendinle bağlantını zayıflat. Kendini unut. Çünkü unutarak geldin, daha da unut. Hatırlama yani. Başkalarının hayatına bakmak, başkalarının hayatını gözlemlemek en kolayı. Ama farkında değilsin ki. Her şeyin ilerisinde bir göz daha var.